Telefon dinlemeleri İslam'ın, Kur'an ve sünnetin tedvin ettiği dinlemelerde olmayan bir şeydir. Yani İslam belli kurallar koymuştur. Ve o kurallar e, dünya var oldukça da kurallar devam etmektedir. E, İslam'da ayet-i kerimenin ifadesiyle وَلَا تَجَسَّسُوا denilmiş. Yani birbirlerinizin ayıplarını araştırmayınız. İslami eğitimden, İslami terbiyeden uzaklaştığımız için, böyle nesiller yetiştirdiğimiz için bu nesiller bu sefer birbirlerini izleme e, ve birbirinin ayıplarını araştırma gibi bir e, işte, olayın peşine düşüyorlar. Ailelerinden öğrencilere mektuplar geliyordu. Oradaki üstadlarımız, seydalarımız diyordu ki hiç kimse hiç kimsenin mektubunu açmayacak, okunmayacak. Haramdır, yasaktır. Bu şekilde bir korunma oluyordu. Bir de askere gittim ben. Şimdi askerde ere gelen mektup er mektubu da görülmüştür. Okunmuş mektup halde askere. Buradaki farkı rahatlıkla görebiliyoruz. Yani biraz da yetişme metoduyla ilgili, İslamiyet'ten uzaklaşmayla ilgili. O anlamda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem e, bir kişi sizin evinizi gözetlerse, size bakarsa, sizi gizli hallerini araştırmaya kalkarsa, çakıl taşı atsan gözüne kör etsen de bir vebalin yoktur. Bu bize, hatta başka rivayette onu at, öldürsen de gizli haline gene vebal yoktur. Niye? Senin mahremiyetin olan hanene tecavüz etmiş oluyor. Onun için İslam buna kutsiyet vermiştir. İslam aile kutsiyetine çok çok fazla ehemmiyet vermiş ve bu konuda belirli yasalar koymuştur. Uhrevi cezalar koymuş, dünyevi cezalar koymuş. O anlamda her Müslümanın aile mahremiyeti mutlaka korunması gerekir ve bu konuda bütün Müslümanların titiz olması gerekir. Yoksa dünyalık hedefler için, bazı belli mevki ve makamlar elde etmek için insanların mahremiyetine tecavüz ederek üste çıkmak, makamlar elde etmek ne İslamidir ne de insanidir. Peki. Belli bir dönem hükümet de destek verdiği bu dinle, dinleyiciler, insanlar dinleyenler daha doğrusu bu dinleme yapan insanlar herkesi dinlemiş. Şu anda bir paranoya olmuş. Yani toplumun en alt tabakasından en üst tabakasından bir paranoya var. Yani herkes korkuyor. Ben dinleniyor muyum? Telefonlarını evde uzak tutmaya çalışıyor. Kendinden uzak tutmaya çalışıyor. O anlamda hükümet yasal düzenlemeye getirmelidir.